Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Android oyun Club'dan nasıl oyun indirilir onu göstereceğim. Google'a giriyoruz. Arama motoruna Android oyun Club. Oyun Club'a giriyoruz buradan. Android oyun Club yazan en üstteki siteye giriyoruz. Şöyle oyunlarımız burada. Burada her gün farklı farklı oyunlar, her gün demeyeyim, hafta hafta farklı oyunlar çıkıyor. Ee, buradan Android ana sayfaya giriyoruz. Yani bu sayfaya Android oyunlar, Android uygulamalar, Android launcher'lar ve oyun kurulumu, RAR'dan çıkmalar var. Buradan atı istediğimiz oyunu indiriyoruz. Mesela Asphalt ya da asfalt değil de e, bazen atıyor böyle siteden. Mesela şunu indirelim. Üstüne basınca zaten direkt geliyor site. Neymiş? Car Parking. Park oyunuymuş. Şurada oyundan resimler gösteriyor. Real Car Parking'e basıyoruz biz buradan. beş saniye bekleme süresi oluyor. Oyunu indire basıyoruz. Sizi farklı bir siteye yönlendiriyor ama bir kere geriye basınca indireceğiniz siteye yönlendiriyor. Biraz geç yükleniyor. Heh, geldi. Şuraya basıyoruz. Buradan buraya. Ve bazen böyle yüklenmiyor. Şöyle basılı tutuyoruz. Ne diyor? Yeni Chrome sekmesinden aç, gizli sekmeden aç, bağlantı adresini kopyala, bağlantı metnini kopyala. Burada biz bağlantıyı indire basıyoruz. Ee, siz de şuradan dosyasını tekrar indirmek istiyor musunuz diyor. Ya ben daha önceden indirmiştim.
Buradan çıkıyoruz. Ee, Chrome'a giriyoruz. Şuradan indirilenlere bakalım. Görüyorsunuz, Real Car Parking iniyor diyor. Kurmayı bir sonraki videoda göstereceğim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Eğer videomu beğendiyseniz abone olup e, videoya like atmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.